Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, cezeri tarifi vereceğim. Onun için bir kilo kadar havucumuz var. E, şekerimiz, un, nişasta, tarçın, e, fındık, pekmez ve e, havucu haşlamak için de bir bardak suyumuz var arkadaşlar. Ben havuçları önceden yıkadım ve soydum. Şimdi onları düdüklü tenceremizde küçük küçük doğrayıp bu şekilde bir bardak su ile ocakta haşlayacağız. Normal tencereye de koyabilirsiniz. Normal tencereye koyduğunuzda iki su bardağı su koyun arkadaşlar. Düdüklü tencere çok bir su eritmediği için bir su bardağı yetiyor düdüklü tencerede. Kendi buharıyla piştiği için. Ama normal tencerede öyle olmuyor. Bu şekilde doğrayıp hepsini doğrayarak bitirelim arkadaşlar. Evet, doğradım havuçlarımızı. Üzerine bir su bardağı suyu koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocakta kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakika kaynatmaya alıyoruz. Havuçlarımız haşlandı. Şimdi bunu hemen süzekte süzüyoruz arkadaşlar suyunu. Bu fazlalık kalan suyunu. Evet, süzdüm. Şimdi bunu bir robottan geçiriyoruz. İsterseniz çatalla da e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar, ezebilirsiniz. Robottan geçirelim arkadaşlar. Hemen geçiriyoruz. Evet, havuçları rondodan geçirdim. Püre haline getirdim arkadaşlar. Şimdi bunu hemen bir tavaya alacağız.
Evet, tavamızı aldık. Şimdi iki yemek kaşığı nişastamız vardı. Onun hepsini koyuyoruz. Her yere de sıçrıyor tabii bu arada. Nişasta her yere sıçrar. Unumuz vardı. iki yemek kaşığı ama bunun bir yemek kaşığını kullanıyoruz. Bunu ocağa almadan karıştırıyoruz iyice. Topaklanmaması için. İyice karıştırdık arkadaşlar, topaklanmaması için. Şimdi bunu ocağa alıyoruz ve e, suyunu çekene kadar ocakta tekrardan pişireceğiz. Ocağa aldık. Havuçlarımızın suyu çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çeker gibi oldu zaten arkadaşlar. Şimdi bir çay bardağı şekerimiz vardı. Onu ilave ediyoruz. Onunla da tekrardan yine aynı şekilde pişirelim. Hemen hemen on beş yirmi dakika bu şekilde pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Havucun toparlanması için. Evet, kıvamı oldu. Şimdi buna bir tane şöyle e, limon tuzu atıyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı tarçın ve bir yapıyoruz arkadaşlar. Yüksek ateşte olmasın. Gerekirse kısık ateşe de alabilirsiniz. Tekrardan altını biraz kısıyoruz hemen. Hemen karıştıralım. Pekmezini yedirmeye çalışalım. Pekmezini koyduktan sonra da bu şekilde toparlayana kadar yine pişirelim. Ama sık sık karıştıralım arkadaşlar. Beklemeye gelmiyor çünkü. Sık sık karışması gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. İyice toparlansın arkadaşlar. Sık sık bu şekilde karıştıralım.
Evet. Toparlandı harcımız. Şimdi içerisine bir kase fındık var. Siz ne kadar dilerseniz koyabilirsiniz tüm fındık. Biraz da benim evde kalmış Antep fıstığı vardı. Onu da karıştırıyorum ben. Şimdi yine tekrardan bir karıştırıp kapatacağız altını. Kapattıktan sonra ilk soğuması geçtikten sonra başka bir kaba aktaracağız. Evet, e, harcımızı hazırladık. Bir borcamı arkadaşlar ıslattım. Onun üzerine de bu şekilde döktüm ve incecik yerleştirdim. Spatulayı ıslatıp ıslatıp böyle düzlerseniz arkadaşlar daha kolay olur. Yapışmaz. Şimdi bunun üzerine Hindistan cevizi bolca serpiyoruz. Üzerine de bir şey olabilir, streç olabilir arkadaşlar ya da bir poşet geçirip buzdolabında dört beş saat dinlendirin. Bir gün beklese daha güzel olur. Ne kadar çok beklerse de o kadar güzel kesimi ve dinlenmesi güzel olur. Böyle yapalım. Marketten, çarşıdan almaya hiç gerek yok. Kendi ellerinizle yapın. Rahatça içinize sine sine yiyin arkadaşlar. Gerçekten güzel. Kahve yanına, çay yanına atıştırmalık güzel bir ikramlık arkadaşlar. Poşetimizi bu şekilde. Ben dolap poşetini kestim arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Dolabında dinlendirmeye alıyorum. Cezeryemiz bu şekilde bir gün beklettik dolapta arkadaşlar. Dondu. Şimdi hemen bir tahta yardımıyla tersine çevireceğiz. Bu şekilde yavaşça düşürelim. Ters çevirdik. Altta kalan kısmına tekrardan Hindistan cevizini bolca döküyoruz. İster istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Dikdörtgen, kare ya da küp küp küçük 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 şeklinde kesebilirsiniz arkadaşlar. Kesimini yapalım. Bıçağınızı her kesimde arkadaşlar silin. Kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dikdörtgen şeklinde kestim. Şimdi e, böyle açık kalan kısımlarına da tekrardan Hindistan cevizini bulayalım. Servis tabağına alalım.
Kalıp gibi arkadaşlar. Ben bir gün beklettim. Bir gün bekletirseniz gerçekten çok güzel oluyor. Ve keserken de yerken de erime olmuyor. Tam kıvamında olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunum tabağına da koydum. Bu şekilde gerçekten çok hoş duruyor. Lezzetli de, görünüşü de güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunum tabağına da koydum. Bu şekilde gerçekten çok hoş duruyor. Lezzetli de, görünüşü de güzel. Kahve yanı, çay yanı çok güzel. Bu şekilde kaldı. İkramlık sunumluğuna da koydum. Kanalıma abone olmayı, like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.